Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve bizler de sektörlerimizi mercek altına alıyoruz. Bugünkü durağımız Batman Merkez. Batman Merkez'de bir lezzet durağına sektörün yıldız firması Buket Lahmacun'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Ramazan Omar Bey ile beraberiz. Bakalım bizlere sektörle alakalı ve bu güzel lezzetlerle ilgili ne gibi bilgiler aktaracaklar. Merhabalar Ramazan Bey.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz sormalıyız.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi Ramazan Bey, burada uzun yıllardır sektör içerisinde olan bir firmaya, bir lezzet durağına konuk olduk.
Evet.
Burada birbirinden güzel ürünlerimiz, pide çeşitlerimiz, lahmacun ürünlerimiz var. Bunların tamamından bahsedeceğiz. Ama onun öncesinde ben biraz sizleri tanımak isterim. Ramazan Omar kimdir? Sektöre nasıl giriş yaptı?
Ramazan Omar, Buket Lahmacun olarak 1975'ten beri bu sektördeyiz. Yalnız ben 1986'dan beri bu işe girdim. Dayımlarla girdik bu işe.
Evet.
Öncülüğümüz dayımızdır. Lahmacun olarak ustasıyım aynı zamanda. Kendim işi başına ben duruyorum. Lahmacunlarımızın özelliği vardır. Mesela diğer firmalardan ayrı lahmacunlarımız soğansız ve baharatsız, sade. Hamura maya kullanmıyoruz. Kaliteli, hiçbir
Katkı maddesi kullanılmadan
katkı maddesi kullanmadan en güzel şekilde sunuyoruz müşterimizde.
özel olarak hazırlanıyor değil mi?
Evet.
Zaten burada
Ve bunu talep olarak bizi bilen zaten bu bölgede değil, yani bugün Batman'da olsun, bize merkez Diyarbakır, Batman olsun, diğer iller Mardin olsun, ta Mardin, Midyat'tan, diğer illerden, Siirt'ten bizim mamulümüzü görüp duyanlar gelip yiyorlar.
değil mi? Bu lezzetleri tatmak için il ilçe yol kat etmeksizin gelip burada ürünlerimizi yiyip tatlarına bakabiliyorlar.
Evet, evet. Geliyorlar, geliyor.
Şimdi burada birçok ürün yelpazemiz var. Bu ürünlerden hepsinden bahsedeceğiz ama Ramazan Bey, uzun yıllardır sektör içerisinde olan bir isimsiniz. Baktığımız zaman sektörünüzde birçok firma var. Lakin siz uzun süredir sektörde var olmayı başarmış bir kişi olarak bu başarıyı neye borçluyuz?
Bu başarıyı kalite.
Değil mi? Her şeyden önce kalite.
Her şeyden önce kalite, evet. Kullandığımız hiçbir şey en kalitelisi. Mamulün etinde, bütün et mamullerimiz süt danasından.
Evet.
Başka hiçbir et kullanmıyoruz. Kıyma olarak lahmacuna kıyma, dönere ise kıyma kullanmıyoruz. Parça et. Buna yaprak döner diyoruz biz. Yani kaliteden ödün vermiyoruz.
Değil mi?
Her şeyden.
Öncelikle kalite diyoruz, hizmet diyoruz, hijyen diyoruz.
Önceler kalite. Her şeyden önce hizmet, kalite. Evet.
Bunlara dikkat ederek uzun yıllardır sektörde var olmayı başardık.
Evet.
Peki Buket Lahmacun olarak Batman'da ne kadar süredir hizmet veriyoruz?
2005 yılından beri buradayız.
2005'inden beri buradayız.
Peki şu anda uzman olarak kadromuzda kaç kişilik bir ekiple çalışıyoruz?
Toplamda 30 kişiyiz. 30 kişi.
30 kişilik, yani 30 kişilik bir aile demek, 30 kişilik bir istihdam da yine Batman'da sağlıyoruz.
Aile. Evet.
Bizler de onlar adına sizlere teşekkür ediyoruz tabii ki de. Şimdi bu anlamda baktığımız zaman burada birçok lezzetimiz var. Menümüzde özellikle neler var? Burada neyi tanıtıyoruz, neyin üretimini gerçekleştiriyoruz?
Şimdi öne çıkan aslında burada bizde öne çıkan lahmacunumuz.
Kesinlikle.
Lahmacunumuz. Lahmacunumuzdan sonra kuşbaşı pidemiz çıkıyor. Kuşbaşı pide akşamdan terbiye ediliyoruz.
Evet.
Ondan sonra çeşitli olarak mesela sunduğumuz zaman müşteriye kıymalı üstüne yumurta veya kaşar sepebiliyoruz. Kuşbaşı da aynı yumurta veya kaşar sepebiliyoruz. Dönerde dönerine ayrıca pilav üstü döner ve İskender olarak sunuyoruz müşterimize. Tabii bunun yanında çeşitli salatalar falan.
Mezelerimiz, çeşitlerimiz, değil mi?
Mezelerimiz hepsi var.
Müşterimiz talep etsin yeter diyoruz. Biz hazırlıyoruz burada. En güzelini yapmaya çalışıyoruz.
Evet, yani göz dolduruyoruz. Aynı zamanda hem gözü dolduruyoruz hem mideyi dolduruyoruz.
Değil mi?
Evet.
En önemlisi bu. Önce gözü doyuruyoruz, sonra mideyi doyuruyoruz diyoruz.
Sonra mideyi, evet.
Burada Batman'da Buket Lahmacun olarak. Peki aynı anda kaç kişiyi ağırlayabiliyoruz burada?
Aynı anda 240 kişiye ağırlayabiliyoruz.
240 kişiyi ağırlayabiliyoruz.
240 kişiye ağırlayabiliyoruz. Evet.
Yani büyük bir salon olarak Batman'a hizmet veriyoruz.
Evet. Evet.
Peki ileri yönelik hedeflerimizden, projelerimizden bahsedeceğiz ama onun öncesinde uzun yıllardır sektörde olduğumuz için sormam gereken en doğru insanlardan birisiniz Ramazan Bey. Sektörümüzün şu anda sıkıntıları, problemleri nelerdir?
Sektörümüzün şu andaki sıkıntıları, yani var, her sektörün kendine göre sıkıntıları var. Bizim de vardır. Bizim yani şu an görünen mesela ne bileyim yani biraz vergilerimiz fazla.
Evet.
Ondan sonra elektrik, su bildiğiniz gibi yani pahalı, yani her yerde olduğu gibi bizde de pahalı. Bunlar yani sıkıntılarımız var, değil yok. Hani şu an belki hatırlamayabilirim ama etin mesela et mesela biz kasaptan alıyoruz normalde.
Değil mi? Aslında burada devletimizin de biraz
Mesela ayda bir zam yiyor et. Yani buna bir önlem alsalar istiyoruz.
istiyoruz değil mi? Bizler de aslında sizin aracılığınıza buradan değerli büyüklerimize ve yetkililere duyuruyoruz. Bu konuda çalışmalarını davet ediyoruz. Sonuçta burada Buket Lahmacun olarak 30 kişilik bir personele, yani 30 aileye destek oluyorsunuz, istihdam sağlıyorsunuz.
Evet.
Kendilerinin de sizlere destek olmasını talep ve arzu olarak bildiriyoruz. Peki bizler Buket Lahmacun'u bölgede, Diyarbakır'da, Batman'da ve İstanbul gibi illerimizde hizmetleriniz var.
İstanbul'da.
Daha nerelerde görebileceğiz bu güzel lezzetlere? Daha nerelerde insanlarımız tadabilecekler?
Evet. Şimdi zaten projelerimiz var. AVM'ler olarak, AVM, bizden istenen AVM'ler var. 12 kişi, 12 AVM olarak Türkiye genelinde. Bunları yani en kısa zamanda faaliyete sokacağız.
Yani Türkiye'nin büyük AVM'lerinde yer almayı planlıyoruz.
Türkiye evet. Şu an adresler hepsi var. Yalnız daha hala şey halindeyiz. Diyalog halindeyiz. Bunları sonuçlandırdığımız zaman yani millet, insanlarımız her yerde bizi göreceklerdir.
Değil mi?
Yani biz sadece bölgeye hitap etmiyoruz. Bundan emin olun, yani bugün namımız Avrupa, yani sınır il dışında, yani il değil yani. Ülkeler arasında bugün yani buradan lahmacunu Almanya'ya götürenler var. Bizim lahmacunun özelliği de budur zaten. Mesela götür kalsın. 2 gün, 3 gün dolapta kaldığı sürece bir şey olmaz ona. Çünkü içinde soğan, baharat, eşkiyecek hiçbir şey yok.
Değil mi? Et ve domates sosu.
Evet. Et ve domates sosu. Domatesi de kendimiz robotla çekiyoruz. Yani salça değil. Salça yok içinde zaten.
Peki buradan Ramazan Bey son olarak izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz?
Buradan Batman'daki yaşayan insanlara hepsine teşekkür ediyorum. 2005 yılından beri burada hizmet veriyoruz. İster istemez bazen aksaklıklar oluyor. Mesela yoğunluktan dolayı. O da yani kesinlikle başka hiçbir şey yok.
Evet.
Sadece yoğunluktan dolayı bir aksamalar oluyor bazen. Onun için özür diliyoruz. Teşekkür ederim Batman'a.
Değil mi? Bizler diyoruz burada her zaman hizmet için varız ve daima olacağız.
Evet.
Gelen herkese güler yüzle kaliteli hizmet vermeye devam edeceğiz, değil mi?
Devam edeceğiz.
Bizler de sizin adınıza diyoruz ki güneş doğudan doğar, doğanın güzelliklerini, doğunun güzelliklerini görmek isteyen herkesi doğu illerimize bekliyoruz.
Devam edelim.
Bizleri konuk ettiğiniz, varladığınız için teşekkür ediyoruz. Sizlere başarılarınızın devamını diliyoruz size.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam edecek. Bir gıda sektörünün lider firması Buket Lahmacun Batman'dan aktaracaklarımız bu kadar. Şimdilik söz merkez stüdyolarımızda.